Arendelle şehrinde yaz daha sıcak olamaz. Daha güneşli de. Ama bu durum değişmek üzere. Sonsuza kadar.
Arendelle.
Tamamen donmuş.
Dondum, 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 dondum.
Temmuz ayında kar, ha?
Ülke sonsuza dek karla kaplandı.
Bu kış,
Şaka mı bu?
bu durumu kim düzeltecek?
Hemen bir şey yapmazsak hepimiz donarak öleceğiz.
Buz adam mı?
Sorun ne biliyor musun? Buz satarak geçiniyorum.
Aa, o işin piyasası şu ara ölü. <laughs> Yani bu gerçekten büyük şanssızlık.
Kibar adam mı?
Lady. Oh!
Ah, bu çok tuhaf. Tuhaflık sende değil. Yani ben tuhaf olan benim. Sen harikasın. Dokun bir.
Kardan adam mı?
Kendimi tanıştırayım, ben Olaf. Oo! Merhaba.
Çok tuhafsın.
Hı? Oh!
İstemiyorum.
Oh!
Hop, yakala.
Pekala, kötü bir başlangıçtı.
Yoksa bir kadın mı?
Kışı nasıl durduracağımı biliyorum.
De! Yavaş ol.
Hızı severim.
Hop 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 hop. İndir ayağını. Daha yeni cilalandı. Nerede büyüdün sen? Ambarda mı?
Ah!
Disney sunar.
Hadi gidip yazı getirelim. Oo! Oy, formdan düşmüş.
Hazır ol.
Kurtlar.
Eğil.
Ha. Aa!
Sen iyi misin?
Kafatasım kalındır.
Benim kafatasım yok.
Kafanı kullan
Hop, hop gitti kafa.
Ay olamaz, ben şey...
Uf, ama güzel, küçük bir tek boynuzlu at gibi ol.
ve buzla savaş.
Bu tipiden sağ çıkmamız gerek.
Bu tipi değil.
Büyü.
Kız kardeşim.
Keşke bunu daha önce söyleseydin.
Kaçılın.
Bak, insanlara kar fırlatmak hiç hoş bir şey değildir.
Hop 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 hop.
Bırak beni. Ah!
Cesur yürek. Kıyma kardan adama.
Sakinim.
Harika. Hop hop. Hadi ama.
Karma Karışığı sunan stüdyodan.
Hop.
Oo. Olaf, eriyorsun.
Ama bazı insanlar erimeye değer. Şimdi olmasa çok iyi olurdu.
Aa!
Hop.
Hadi oğlum, daha hızlı.
Hayır. Oo!
Olaf!
Orada kalın çocuklar.
Disney'den Karlar Ülkesi.
Aa, bacaklarımı hissetmiyorum, bacaklarımı hissetmiyorum.
<coughs> Onlar benim bacaklarım.
Ay şunu tutsana, popom kaçıyor da. Ha. Ah, ah sağ ol, ferahladım.
Yakında sinemalarda üç boyutlu.